SSK Bağkur'da şöyle bir sıkıntı var. Kök aylık meselesi. Şimdi bir kişinin kök aylığı 12.200 olarak hesaplandığında, yani ilk maaş almaya başladığında kök aylık 12.200 ama devlet tamamlamasıyla bankadan ne alıyor? 14.469 TL alıyor. Eğer enflasyon oranında herhangi bir zam gelmez ise bu rakama 12.200 TL %16.70 zam alsa bile kişi 14.000 aslında 400 300 civarı bir rakamda kalıyor. Ama bunu ne yapacak? Bankadan 14.469 olarak alacağı için hiç zam almamış gibi olacak en düşük emekli aylığı SSK Bağkur için alanlar. SSK Bağkur zaten artık kök aylığı meselesini bütün SSK Bağkur emeklileri sıkıntıyla bekliyorlar. Yani bunun düzelmesini istiyorlar, talep ediyorlar. Çünkü her 6 aylık dönemde biz bunu konuşuyoruz. Maaşı kök aylığı, taban aylığı 8 bin lira olan işte 12 bin liraya mesela tamamlanıyordu. Onlar da zam alamıyordu. O yüzden aylıklar yükseltildi gibi. O yüzden beklentimiz 17 bin TL civarı. Memur emeklisinde en düşük şu anda 19.448 TL. Memur emeklisinin SSK Bağkur'dan farkı enflasyon oranında zam alır. Yani %15.84'lük bir zam alırsa 22.528 TL'ye otomatik çıkar. SSK Bağkur gibi açıklama beklemek zorunda değiller. Gelecek olan kabine toplantısı sonrası açıklama bekleyeceğiz. Şunu da hemen kısaca söylemiş olayım. 3 Temmuz'da evet veri açıklanıyor ama normalde meclis kapanıyor. Ama gündemimiz çok sıcak olduğu için ve SSK Bağkur memur emeklisinin beklentisi çok yüksek olduğu için belki meclis bir süre daha açık kalıp bir kabine toplantısı yaptıktan sonra açıklama geldikten sonra kapanabilir. Bunu da hep birlikte 3 Temmuz'dan sonra göreceğiz.
Çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız ve katkılarınız için. Gözler 3 Temmuz'a çevrildi. Açıklanacak enflasyon oranına göre 6 aylık enflasyon